Şeylerin üstüne giymen gerekiyor.
Ya çıkalım ya da girelim.
Asansör
Allah'ım yarabbim ya Resulallah.
Yürü ya, üstünde işim.
Çantanı ver.
Şuna tut. Çantamı ver.
Çoraplar 400 TL'ymiş lan. 10 çeşit.
İleride asansör var.
Bence daha fazla. 800 TL. Hediye kağıdı. Bak bu güzel. Bunu beğendim. Ben spor seviyorum. Sen klasik seviyorsun. Erkek hediye şey seviyor. Ben spor bir kadınım. Sen klasik bir kadınsın.
Ben mi? Olabilir. Nereye gidiyorsun ya?
Hediye seksi.
Hediye şuraya gel.
Nerede? Pardon, kadın söylesene. Kadın nerede?
1, 2, 3, 4 asansörlerde şurada.
Teşekkürler.
1, 3, 4. 4'ten ineriz aşağı yani. Dörde bas. 4'ten aşağı ineriz oldu.
Asansörde kaldım.
Korkmadın mı?
Hayır.
<laughs> Olay olay olay.
Ya şöyle mesela asansörün durduğunu hep biliyordum. Duruyor, tekneyi söylüyoruz. 10 dakikada yapıyor adam. Demek ki kolay bir şey var. Ya
İndir onu.
<laughs> Çok.